Gereken yerlere çadırları versinler, gezsinler şöyle kimin ihtiyacı var, kimin ihtiyacı yok. Aşağıda yaşlı bir kadın var. Dün nüfusa giderken abla dedi bana su verin ya dedi.
Kusura bakmayın.
Geri döndük biz buradan su alıp götürdük kadına. Dolaşsın, baksın kimin ihtiyacı var, kimin ihtiyacı yok. Yani muhtar istedikten sonra da her şey yapabilir. Çadır için elinden gelen her kapıyı çalabilir. Biz insanlar bir şey yapamayız ki. Ama oy gelince hepsi peşimizden koşar. Size böyle yapacağız, böyle yapacağız. Biz para da istemiyoruz, sadaka da istemiyoruz, bir şey de istemiyoruz. Benim çocuklarım yattığı zaman kalkıp bak orada yorganını çıkarttım kızımın. Hepsi ıslak. Dört kişi en ufak bir çadırda yattık sabah. O da buradaki şeyden bıraktılar da gittiler. Orada sırılsıklam olduk, ayağımızda çorap bile kalmadı. Ben, eşim, komşular sağ olsun hepimiz birlikte gittik, bir tane şey bulduk, muşamba mavi. Onu getirdik koyduk, yine akıyor. Yine şurası hepsi ıslak. Yani yok, çıkarımız yok, çaremiz yok. Çaresizlik bu zaten. İki tane can kaybımız var, üstüne de devlet yardım etmiyor. Bir aydan beri buradayız ama hiç kimseden, gıda yardımı yapanlar var, Allah razı olsun. Öğlen bir arkadaş yine, öğleden sonra kebap getiren bir arkadaş da var, veriyor, yiyoruz. Kapı çalıyoruz, gidiyoruz, suyumuzu falan kendimiz şey, kendi çabalarımızla bir şeyler yapıyoruz. Odunumuzu kendimiz bu yıkık binalardan toplayıp ısınıyoruz. Yani kimse yok ki. Bizim istediğimiz böyle büyüklerin gelip insanlara baksın, kimin neye ihtiyacı var. Özellikle bir tek çadır istiyoruz. Ne ekmek istiyoruz, ne su istiyoruz, ne bir şey. Bir çadır bu çocuklara günah ya. Odunu buluruz, toplarız. Hepimiz kadınlar, erkekler hepimiz bir olup topluyoruz. Yok, banyo yapamıyoruz mesela. Duşluk yok.
Çocukları ısıtıyoruz şu küçük sobanın üstünde, küçük tencerede. Öyle yıkayabiliyoruz. O da açıkta, kadınlar nasıl yıkansın burada? Hadi erkekler yıkanabilir, her türlü yıkanabilir ama kadınlar nasıl yapacak?
Mıyız?
Ben orada yatan genç kızım da var, lise 1'e giden.
Adam buraya mı gelecek?
Geldiğimiz günden beri kızım yıkanamıyor.
Geç gel.
Gece öksürdük. Bütün gece öksürükten yatamadık. Kızım tir tir titredi. Ben, ablası, babası sardık onu. İşte bütün gece kafasını örttük. Anne üşüyorum, anne üşüyorum dedi. Yok. Yani sesimizi kimse duymuyor, açık ve net. Hatay'ın çok şeye ihtiyacı var ama sesini duyan hiç kimse yok. Bazı insanlar şehir dışına çıkmış. O kadar çok çadır geliyor. Olmayan insanlar da var burada. O çadırlar verilebilir. Çoğu insan çıkmış zaten. Yurtta kalanlar var, her yerde kalanlar var. Ben Antalya'ya gittim, bir hafta kaldım. Hayat pahalı, yaşayamazsın. Bir ev olmuş 15.000 TL. Ben iş yerinde kaldım, oğlumun arkadaşının dükkanında kaldım. İşte çalacağız, kapı çalacağız. Bakalım hangi hayırlı biri çıkacak da bize bir çadır verecek. Yağmurlar devam edecek zaten, bu ay yağmur ayı. Annem bile sırılsıklam oldu. Elbiseleri nereye götüreceğiz bilmedik. Battaniyeleri, yorganları. Oturduğumuz yer bak, arkadaş oturdu, bütün arkası hepsi su oldu. Yok. İşte çamaşır elimizle yıkıyoruz. Yine kimseye bir şey demiyoruz. Yani biz kendi elimizden geldikçe yapmaya çalışıyoruz. Ama isteğimiz bir yağmur yağdığı zaman çadırımızın olması. Şu tavana bak. Üstüne de mavi naylon getirdik. Biz üzerine koyduk, yine akıyor. Yani sadece çadır, başka bir şey istemiyoruz. Konteyner istemiyoruz. Sadece çadır, duşluk. Başka bir şey istemiyoruz devletimizden.
Erkekler buraya geliyor. Kızlar öbür tarafa, çocuklar öbür tarafa gidiyor. Erkeklerin hepsine üstüne su damlıyor. Çabalıyoruz bir şeyler yapmaya ama boş. Her şey boş. Muhtar zaten diyor ki bize, çadır vereceğim, biz açıkta kalacağız. Zaten senin araban var. Nasıl açıkta kalacaksın? Bir de yalan söylüyor. Gideceğim ben ilk çocuklarımı görmeye, sonra geleceğim. Cumartesi günü size çadır vereceğim. Geldik, vermedi. Evet. Her yerim sırılsıklam.
Gece çok üşüdük. Benim çadırım orası. Annemlerin çadırına geçtik. Abim de gelecek bir de üstüne. Sıkışıp sıkışıp yatacağız orada.
كمان تخلي هاي بتشاوريها.
Abim hepimizi böyle kollarını açıyor, hepimizi aralarına sıkıştırıyor, ısıtmak istiyor bizi. Ama kendisi üşüyor o zaman. Ben de ona battaniyemi veriyorum, üstünü örtüyorum. Bu sefer ben açıkta kalıyorum.